Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şu anda endeks %1.15'lik bir yükseliş var. Artık gözler Merkez Bankası faiz kararında, tüm dikkat oraya çekilmiş durumda. Bakalım orada nasıl bir sonuç gelecek. Orada saat 2 gibi karar açıklanacak. Halka arz hisselerinde hareket devam ediyor. Güzel de bir ivme yakaladı halka arz hisseleri. Mevcutta zaten büyük küçük halka arzların artık gelmeyeceği varsayımıyla önceden halka arz edilmiş olan küçük şirketlerdeki hareketler daha iyi, daha sert oluyor. Şöyle Avrupa Kent Gayrimenkul'de 624 bin lot alıcılı, 1 milyon 255 bin lot da satıcılı. %3,5'luk artıda artık çok az kaldı halka arz fiyatına. Hatta bugün hisse de en yüksek 52.75'i gördü. İş Bankası 173 bin lot, Osmanlı 104 bin lot almış. Satan Ziraat 182 bin lot, Vakıf'ta 134 bin lot satmış burada. Mega Metal'le devam edelim. Mega Metal aslında zirve üzerine zirve tazelemeye başladı. Bugün 46.86, 46.86 bugün görüldü arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda 900 bin lot alıcılı, 1.7 milyon lot da satıcılı. Alanlar İş Bankası 430 bin lot, Garanti 188 bin lot. Satanlar Denizbank 467 bin lot, A1 Kapital 411 bin lot satmış. Sur Gayrimenkul'de burada da çok az kaldı. Yani 1 liralık bir <clears throat> durum kaldı halka arz fiyatının gelmesi. 48 oldu, 49'dan halka arz oldu zaten hisse. 350 bin lot alıcılı, 625 bin lotta satıcılı. Bankof 187 bin lot almış. Garanti 107 bin lot. Satan Ziraat 106 bin lot. Alnus 89 bin lot satmış burada. Kuzey Boru'ya bakalım. Tavan olamadı ama inanılmaz da bir volatilite var arkadaşlar. Yani gerçekten şuraya bakın. Yani devre de kesiyor. Devre kestikten sonra tekrar tavana gitmeye çalışıyor ama tavana da gidemiyor. Aslında tavanda sadece 48 bin lot var. 115 tarafına kadar da 218 bin lot alıcılı. Sadece 3 kademe var tavana kadar. 126, 126, 10 ve 126, 20 ama bir anda hızlı bir şekilde satışta gelebiliyor. Dikkatli olmakta fayda var Kuzey Boru'da. Vakıfbank 75 bin lot almış. Garanti 58 bin lot. Satanlarda Gedik 96 bin lot. Info'da 70 bin lot satmış. Yine Bankof'ta 38 bin lot da satanlar içerisinde. Çates Elektrik tavan oldu 73.45. Tavanda da 2 milyon 900 bin lot var 73.45 ile. Aslında iyi de bir lot miktarı var. 73.02'ye kadar 3.2 milyon lot da alım yazılmış. Alın tarafta Bankof var 790 bin lot, A1 Kapital 474 bin lot, Info 450 bin lot. Satanlarda Şeker 468 bin lot, Ziraat 285 bin lot, Garanti'de 213 bin lot satmış burada.
Begyo'ya bakalım. 5.13'lerde %1,5'luk bir artı var. 13 milyon 600 bin lot alıcılı, 3.8 milyon lot da satıcılı. Alanlar Akbank 580 bin lot, HSBC 540 bin lot, Bank of 476 bin lot almış. Satanlar Yapı Kredi 1 milyondan fazla lot satmış. Garanti 760 bin lot, Vakıf'ta 390 bin lot satmış burada. Şeker yatırım menkul değerlerde 600 bin lot alıcılı, 2.1 milyon lot da satıcılı. Burada da Yapı Kredi 320 bin lot, Triv 240 bin lot, Info'da 130 bin lot almış. Satanlarda İş Bankası 220 bin lot, Garanti 160 bin lot, Akbank 150 bin lot satmış. Bankof'ta 34 bin lotla satanlar içerisinde. Ekos aslında tavan yaptı. Tavanda da durdu ama çok fazla değil, geri geldi daha sonra. İşlem hacmi de yüksek. Orası da zirveyi gördü bugün. 790 bin lot alıcılı, 1.6 milyon lot da satıcılı. Bankof 1.3 milyon lot almış. Oyak 132 bin lot, A1 Capital 120 bin lot. Satanlarda Vakıf var 490 bin lot. QNB Finans 325 bin lot, Ziraat 230 bin lot satmış Ekos'ta. Agrot burada da yine zirve görüldü. 20.42 ile zirveyi gösterdiler. 2.2 milyon lot alıcılı, 1.6 milyon lot da satıcılı. %5'likte bir pozitiflik var. İş Bankası 440 bin lot almış. Yapı Kredi 217 bin lot. Ata'da yaklaşık 200 bin lot almış. Satanlarda Gedik satmış 387 bin lot. Tacirler 248 bin lot. Garantide 184 bin lot satmış Agrot'ta. Marble'a bakalım. 390 bin lot alıcılı, 1 milyon lot da satıcılı burası. Alanlar A1 Kapital 185 bin lot almış. Vakıf 120 bin lot. Garanti 83 bin lot. Satanlar da Bankof 350 bin lot satmış. Philip 150 bin lot. Ziraat 77 bin lot satmış arkadaşlar burada. Bin Yatırımlar Holding burada da zirve arkadaşlar. Rekor tazelendi. 529 bin lot var tavanda. 466'ya kadar 578 bin lot alış yazılmış. Alan Bankof 234 bin lot almış. A1 Kapital 110 bin lot. Deniz'de 53 bin lot. Satanlarda Ziraat 95 bin lot satmış. Garanti 70 bin lot. Vakıf'ta 69 bin lot satmış arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir tavan yapan hisselerde bir bakalım. Tavandaki lot miktarlarını gösterelim. Temel burası herhalde 613 lot var sadece. VBT yazılım 166 bin lot var tavanda. Ulaş Turizm 84 bin lot var tavanda. Çates'e baktık. Kua Granit 14.2 milyon lot var tavanda. Burada ne var? Burası gözaltı yakın izleme pazarında. Smart tavan yaptı. 776 bin lot var tavanda Smart'ta. Arena bilgisayar tavan değil. Tavana yakın bir fiyattan işlem görüyor.
Burası da bu şekilde. MM burası ne? Burası da yine yakın izleme pazarında. Burada Merkez Bankası kararı geldi arkadaşlar. 250 baz puan arttırdı. Sürpriz geldi. Bakalım borsadaki yansıması nasıl olacak? Düşecek mi? Yani aslında burada düşme yönünde, faizi düşürme yönünde bir karar bekleniyordu ama Merkez Bankası gerçekten sıkılaştırma adımına devam edecek ve bir faiz arttırım kararı geldi. Bakalım endekse yansıması nasıl olacak? Şu anda %1.2'den %1'e düştü. Bakalım gün içerisinde nasıl bir piyasa izleyeceğiz. Aslında herkes yine ters köşe oldu Merkez Bankası'nın faiz kararıyla. Bankalar tarafına bakalım. Bankalarda durum ne? Hemen şu bankalarda bir hareket var mı? Orada Akbank %1,5 artıda, Garanti %1,5 yine artıda. Bankalar tarafında da çok bir hareket yok aslında. %1.26 oldu yükseliş. Yani burada sıkı para politikası yine aynen devam ediyor. Sürpriz oldu ama herkes bir düşüş bekliyordu. Yani en azından bir göstermelik de olsa düşüşün başlayacağını bekliyordu ama olmadı. Hayırlısı olsun diyelim. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.